Merhaba kızlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kızımı doğuruyor.
Kim doğum yapacak?
Ee, İzabel
İzabel.
İzabel kim? Bizim neyimiz?
doğ- doğuruyor.
Doğuracak, daha doğurmadı.
Bebekleri oyacak.
İzabel birazdan doğacak mı?
Evet, birazdan bebek. Siz niye buraya dizildiniz? Ne bekliyorsunuz?
Ee, bebeklerini görmeye geldik.
Kedi. Kedi. Kedi.
Ama bebekleri, bebekler, bebekler doğunca siz göreceksiniz. Şimdi göremezsiniz.
Gözümü kapatayım, gözümü kapatayım.
Niye?
Çocuklar bakamaz çünkü.
Anne, anne bu sürpriz gözümü kapatmak için.
Gözümü kapatayım.
Ha, gözünüzü kapatacaksınız. Orada durup gözünüzü mü kapatacaksınız?
Evet.
Evet.
Hadi arkamı dön.
Ama sessiz olun, sessiz olun. İzabel korkabilir.
Arkamı da dönelim.
İzabel şimdi yuvasında bekliyor.
Anne, buram çok acıyor.
Ha, ne oldu senin orana?
Bu yakın.
Ee, doğrusunu söylemek, söylemek gerekirse konuşamadım. Ee, kedimiz İzabel e, hamileydi.
Arkadaşlar, e, biliyorum.
Şimdi doğum yapacak inşallah.
İzabel, İz, neydi onun adı, kedinin adı?
Hazırlanıyor kendisi. Biz de onun başındayız. Üçüzler de merak ettiler.
Al.
Geldiler buraya oturdular. Seyretmek istiyorlar ama seyredemeyecekler. Doğum kaç saat sürecek belli değil. Doğumdan sonra bebekleri görecekler inşallah. Bunu da sizinle paylaşacağız.
Sonra bebekleri de seveceğim.
Bebekleri seveceksiniz. Kaç tane olacak acaba?
Anne.
Dört tane galiba.
Sen dört dedin, sen üç, sen bir.
Böyle. Ben de bir.
Oo, sen çok az söyledin. Bence çok olacak.
Ben beyaz, ben, ben beyaz kediyi seveceğim. O küçük, o mu çıkacak?
Şu galiba. Bu iki.
Hmm, beyaz kedi, tamam.
Ben de bunu.
Acaba beyaz mı kedi?
Arkadaşlar daha sonra görüşürüz.
Bak tamam. Acaba beyaz mı kedi çıkacak, siyah mı kedi çıkacak?
Bakacağız, göreceğiz.
Tamam.
İzabel, bebeğim.
Anne, İzabel oraya şişini mi yaptı?
Evet, bizim güzel pamuk gibi bembeyaz İzabel'imiz. İzabel'imiz şu anda kendisine yer arıyor. Bulamıyor.
Hayır.
Yuvasına girdi ama korkuyor tabii ki. Bebeğim, İzabel, aşkım.
Of, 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 of.
Ne oldu annem sana?
Anne bakabilir miyim?
Ne oldu aşkım sana? Korkma aşkım. Hmm, biz yanındayız bebeğim. Evet arkadaşlar, daha sonra bebeklerimiz doğunca inşallah sizinle paylaşacağız.
Anne.
Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.